Merhabalar, ben Erdem Öztürk. Bugün sizlere CS2'de NOSCOPE hilesini göstereceğim arkadaşlar. Hiçbir program gerektirmiyor. Öncelikle bir CS2'yi açalım. Hemen bir alıştırma modu açtım ve botlara attım. Bunu size gösterebilmek için. Nasıl yapıyoruz? Hemen alayım. SSG ile yapması çok güzel oluyor NoScope'u. Gördüğünüz gibi crosshair yok. Burada var. Ben şöyle görünür net bir yere çekeyim crosshair'imi. Sonra Shift Tab yapıyorum. Bu kısım geliyor. Notlar kısmı. Bunu nasıl açıyoruz? Altta notlar var. Şurayı kapatıyorum. Sizde nasıl diyeyim daha büyük bir şekilde gelecek. Şu şekilde. Hatta şu kenarda açık olabilir. Ben buraya bir tane artı yazdım. Artı işareti koydum. Sol kısmı kapatıyorum. Ondan sonra cevap. Şunu açıyorum. Sabitleme özelliğini. Sonra bunu %50'ye çekiyorum saydamlığını ve bunu küçültebildiğim kadar küçültüyorum. Sonra o artıyı benim crosshair'ime denk gelecek şekilde hizalıyorum. Biraz daha şöyle azıcık yukarı. İyi, iyice bozduk. Aynen, şu an yeterince iyi bence. Hemen botlarla denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, botlarla girdik oyuna. Bir saniye, yazı geldi. Yazıyı götürmek için aynen bir daha shift tab yaptım. Gördüğünüz gibi direkt artı işaretini adam kafasına getirdim. Sıktım. No scope. Bazen saçmalıyor peş peşe sıktığınız için sprey olayından dolayı. Şak. Şak. Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde no scope yapabilirsiniz. Ban sebebimi bilmiyorum ama ben arada bunu yapıyorum ya. Size alacak param olmayınca. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim.